Sevgili MS hastalarımız, bugün size idrar şikayetlerinizle ilgili bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. MS hastalığı zaman zaman sizin idrarla ilgili şikayetler yaşamanıza sebep olabilecek bir hastalıktır. Hastalığınızın başlangıcında ortaya çıkabileceği gibi daha sonra hastalığın seyri içinde de karşılaşabileceğiniz bir şikayettir. Nelerdir bunlar? Sık idrara çıkmak, gece idrar yapma ihtiyacı, acil idrar yapma ihtiyacı, mesaneyi tam boşaltamama hissi, idrar yolu enfeksiyonları ya da idrar kaçırmalar sizin idrar şikayetleriniz, idrar yoluyla ilgili şikayetleriniz olabilir. Enfeksiyonlar özellikle kadınlarda daha sık görülmektedir. Bu açıdan hijyen tüm hastalarımız için çok önemlidir. İdrar torbasının kaslarının fazla çalışması sizin sık idrara çıkma ya da acil idrar ihtiyacınızın gelmesine sebep olabilir. İdrar kaslarının düzensiz çalışması da sizin mesaneyi tam boşaltamama hissini yaşamanıza sebep olabilir. Peki siz neler yapabilirsiniz bu şikayetlerin önüne geçebilmek için? Günlük sıvı alımının ortalama 2 litre civarında olması hem boşaltım sisteminin çalışması hem de sistemin düzene girmesi için oldukça önemlidir. Akşam yatağa girmeden 2 saat öncesinden sıvı alımının kısıtlanması sizin gece idrara çıkma ihtiyacınızın azalmasını sağlayacaktır. Şeker, tansiyon gibi ek başka hastalıklarınız varsa bu hastalıkların tedavilerinin yapılması sizin idrarla ilgili şikayetlerinizin azalmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda pelvik taban egzersizleri yapmanız sizin idrar şikayetlerinizin çok büyük bir çoğunluğunun azalmasını sağlayacaktır. Lütfen hekiminizden ve hemşirenizden pelvik taban egzersizleriyle ilgili bilgi isteyiniz. Hekiminizin uygun gördüğü medikal tedaviyi kullanmak en temel kurallarınızdan biri olmalı. Eğer hekiminiz size idrar yolu ile ilgili bir ilaç verdiyse onu düzenli kullanmanız mutlaka gerekmektedir. Fazla kilolar karın içi basıncını arttıracağı için sizin idrar şikayetlerinizi de arttırabilir. Dolayısıyla kilo kontrolünün yapılması, egzersizin hayatınıza eklenmesi idrar şikayetlerinizin azalmasını sağlayacaktır. Kabızlık, konstipasyon da idrar şikayetlerinizin artmasına sebep olan çok önemli unsurlardan biridir. Bu nedenle konstipasyon için, kabızlık için hekiminizden ve hemşirenizden mutlaka yardım isteyiniz.